Ben bir yıl sonra bunu yapacağım, üç yıl sonra bunu yapacağım ya da bunu yapmayı istiyorum hikayesi. Bu bizde biraz Doğu kültürü hikayesiyle beraber bu bizde yapması en zor olan bölüm oluyor. Çünkü gelecek keşfedilebilecek bir şey değil. Çünkü gelecek var olan bir şey değil. Gelecek yapılan bir şey. Şimdi yalnızız. Kendi amacımızı düzgün bir şekilde belirleyip yol haritaları çıkartmazsak bayağı birileri tokatlıyor bizi. Herkes olduğu yerde bir durup geçtiğimiz beş sene ne yaptım diye bir kontrol etsin. Ne kadar çok tokatlandığını fark edecek. Sevgili Güniz Acar Balcı.
Sevgili Mustafa Can.
Efendim nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Gayet iyi. Bu konuda Budist rahiplerin yaptığı heykeller gibi bundan bin adet tekrarlayarak hani bu giriş <laughs> matematiğinden mükemmeli bulacağız.
<laughs> Rutin. <laughs>
Mükemmel girişi bulacağız. <laughs>
En iyi nasılsınız denir falan böyle.
Evet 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 sevgili Güniz Acar Balcı falan. <laughs>
Tonlama nasıl olur? En doğru tonlama.
Bugün ne soruyorsunuz? Ne cevaplıyoruz? Ne konuşuyoruz?
Bugün biraz gelecekle ilgili konuşalım istiyorum. Şimdi üzerine çok konuşuyoruz. Şimdi neler oluyor ama gelecekle ilgili konuşmaya başladığımız zaman hep sapıyor tahminlerimiz.
Sapıyor.
Neden böyle oluyor?
Bu hikayenin iki tarafı var e, bende gelecekle ilgili konuşmayla ilgili. Gelecek için kullandığımız düşünme yöntemlerinin aksak olduğunu düşünüyorum. Gelecekle ilgili bir şey konuşmanın ya da düşünmenin. Hem o taraftan bahsetmek istiyorum hem de çeşitli videoların içerisinde bahsettik. En iyi galiba strateji videosunun içerisinde bahsetmiştik. Onu da buraya koyarız. Bunu alışkanlık haline getiriyorum <laughs> yavaş yavaş kart olarak. Amaç belirlemek bu dönemin zaruri koşullarından bir tanesi ya ve amaç gelecekte belirlenen bir şey ya. Ben bir yıl sonra bunu yapacağım, üç yıl sonra bunu yapacağım ya da bunu yapmayı istiyorum hikayesi. Bu bizde biraz Doğu kültürü hikayesiyle beraber bu bizde yapması en zor olan bölüm oluyor. Yani insanlar risk alabiliyor, günceli şimdiyi çok iyi idare edebiliyorlar ama kendilerine bir hedef, bir amaç belirlemede çok bin dokuz yüz seksenlerin, doksanların kötü karakteri formuna. Hedefleri olan bilmem ne böyle jilet gibi <laughs> görünen adam ya da kadınlar görüntüsü canlanıyor. Halbuki öyle değil. Ya bir amacı, bir, bir yürüyecek yol haritası olan insan olmak. Yani nereye gitmek istediğini bilme duygusunun kendisiyle alakalı bir şey, amaç belirleme. Bu gelecek öyküsünün sorunlu gruplarından bir tanesi. Çok zorlanıyor insanlar. O amacını belirlerken, oraya gittiği yeri de belirlerken. Bunun nedenlerini o videonun içerisinde daha teferruatla anlattık. Şimdi buna neden yöntemsel olarak sağlıklı bir şekilde bakamadığımızı anlatmaya çalışacağım. Kritik bir sorun grubu. Keşif kaşif kelimesinin kullanım havuzuna baktığında, keşif kaşif aslında başka bir coğrafyayı keşfedenden geliyor önce. İlk başlangıcı, çıkışı orası. Yani bir başka coğrafyayı keşfediyor. Oradan ekonomi kazanıyoruz. Biz bu arada büyük ekonomilerimizin en önemli kısmını keşiflerle kazanmışız. Yeni coğrafyaları keşfettiğimiz sürece oralardan yeni ekonomiler üretmişiz ve para kazanmışız. Sonra bilimle yapılan Yeni bilgilere de keşif ve kaşifler matematiği aynı etiketleri alıp hani o coğrafya keşfedenden bilimle yapılan keşiflere eklemişiz. Yani öyle bir tohum buluyor ki bire beş veriyor artık. E, bu da bizim hayatımızı zenginleştiriyor, yeni fırsatlar getiriyor. Ona da keşif ve kaşif ekonomisiyle, mantığıyla bakıyoruz. Aynı bakış açısı ve mantığı gelecek için de kullanıyoruz. Gelecek sanki keşfedilmesi gereken bir şeymiş. Yani gelecek sanki bir bütün halinde varmış ve bu varlığın kendisi bizim keşfimize münhasırmış. Yani biz keşfedersek onu ancak bulabilecekmişiz gibi bir zihinsel akıl yöntem kullanıyoruz. İşte burada şişiyor konu. Çünkü gelecek keşfedilebilecek bir şey değil. Çünkü gelecek var olan bir şey değil. Gelecek yapılan bir şey. Eğer sen işte atıyorum bir sene sonrasında on kilo vermeyi planlıyorsan bu şimdi yaptıklarınla alakalı.
Şu an aydınlandım yalnız.
<laughs> Şimdi yaptıklarının geleceğe doğru gittiği, buraya doğru gitmez de buraya doğru gidersen öteki geleceği inşa ediyorsun. Ya da işte bunu değil bunu seçersen bu geleceği inşa ediyorsun.
Gelecek şimdiyle alakalı.
Aynen öyle. Gelecek dediğimiz şey şimdi neyi yapmaya karar verdiğimiz, neye kendimizi motive ettiğimizle alakalı. Şimdi böyle olduğu için biz keşfedilecek bir geleceği zihnimizde planladığımızda hep hata yapıyoruz. Oradaki seçeneklerin hepsi ne olabilir? Çünkü dışarıda birileri bir şey yapacak ve biz o yapılacak olan şeyin kendisinden keşfedersek faydalanacağız diye bir zihin kullanıyoruz. Bu bizi hem atıl hem dışarıda hem de sistemin yancısı olarak bırakıyor. Sistemin içinde olmanın kuralı şimdi bununla alakalı ne yapacağına karar verme. O bölümü inşa etme ile alakalı bir süreç. Böyle baktığımızda inşa ederek ilerlediğimiz bir gelecek çok lezzetli bir gelecek oluyor. Bir, ikincisi bizi amaç ve hedef belirleyebilir duruma getiriyor. Buradaki amaç ve hedef kelimeleri şu gerçekten modernist dönemde çok kirletildi. Yani çok kapitalizmin azgınca ağzı köpürerek bir şey isteyen insanıyla çok özdeşleştirildi. Öyle değil. Biz yöne ihtiyacımız var davranışsal olarak. Yoksa zikzak çiziyoruz. Farkında olmadan bir başkasının amacına uygun şekilde hareket ederek devamlı zikzak çiziyoruz. Zikzak çizme sistemin istediği bir şey. En az hareketle en yüksek maliyet satışı yapabiliyor. O yüzden bizim zikzak çizmemiz çok iyi bir şey. Yani bugün fotoğrafçılığa ilgi duy, fotoğraf malzemeleri satın al, bilmem ne yap, kenarda kalsın. Sonra buradan çık, ertesi gün turizme ilgi duy, o tarafa bu tarafa git. Fotoğraf malzemelerini o kadar unut ki evde unutarak git, cep telefonuyla fotoğraf çek. Sonrasında spora ilgi duy, spora para ver. Ondan sonra üç ay git gitme. Sonrasında bilmem ne yapsın. Sonrasında resim kursuna git. Devamlı zikzak çiz. Ve böylece hiçbirinde bir birikmeye neden olmasın ama sen deneyimler yaşıyor ol hayatın boyunca. Bu arada bolca da kazandığın paranın kendisini etrafa, sistemin içerisinde akıtarak <laughs> devam et.
Sistemin en çok sevdiği şey ya.
Sevdiği şey.
Bu zikzağı çizmeyi engelleyen şey amaç belirleme. Yani ne yapmayı istediği. Bu arada bu sistem de bir amaç olabilir ama bunu bir amaç dahilinde kurarsan çok daha senin için karlı, ekonomik olarak faydalı halde kurabilirsin. Öteki türlü az önceki söylediğim gibi büyük bir zaman kaybı, enerji kaybı, hiçbir şeyin tortu bırakmadan üzerimizde bir tortu, evet, biriktirmeden yürüttüğümüz bir şeye dönüyor.
Biriktirerek gitmiyorsun.
Biriktirirsek biriktirdiğimiz şey bizi hem ekonomik olarak hem statüsel olarak hem iç güvenliğimiz açısından, iç tatminimiz açısından iyi hale getiriyor. Şimdi o yüzden şu gelecek algısına, hedef belirlemeye, amaçlar belirleme işine, birincisi amaç belirleme zaruriyetimiz olduğunu unutmayalım. Bunun şakasını da yine bir videoların içerisinde yaptık, tekrar etmeyeceğim hikayeyi. Bu amaç mevzusu bin dokuz yüz doksan öncesinde bu kadar belirgin bir ihtiyaç değildi. Yani orada amaçlarımızı gerçekten içinde olduğumuz kabile bizi yönlendirerek biçimlendirebiliyordu. Şimdi yalnızız. Kendi amacımızı düzgün bir şekilde belirleyip yol haritaları çıkartmazsak bayağı birileri tokatlıyor bizi. Herkes olduğu yerden, bak çok sert bir şekilde söylüyorum, bu son beş seneye ait bir şey. Herkes olduğu yerde bir durup geçtiğimiz beş sene ne yaptım diye bir kontrol etsin. Ne kadar çok tokatlandığını fark edecek.
Herkes yani kendinden sorumlu arkadaşlar artık. <laughs> Kendinize gelin.
Ve o, o duygudan çıkabilmek, kendi istediği şeylere doğru ilerleyebilmek, düzgün bir hedef belirleme, düzgün bir amaç belirleme, o yol haritasının üzerinde kalma. Bu amacın kendisi yavaşlamak bile olabilir. Yani illa amaçtan kastımız arabalar alacağım, ev yapacağım falan gibi şeyler değil. Amacın kendisi ben çok daha yavaş bir hayat yaşayacağım. İşte hayatı temaşa etmeye, anlamlandırmaya fırsatlar vereceğim. Bunlar da amaçlarımız olabilir.
Buradaki amaç ne istediğine karar vermek aslında.
Karar vermek, bilmek, evet. Oraya doğru motive olmak, oraya doğru gidiyor olmak. O yüzden hadi videoyu özetlemiş olalım. Gelecek bir başkasının amaçlarına kendimizi bırakırsak keşfedilecek bir şey gibi görünüyor. Keşfetmemiz mümkün değil. Çünkü başkaları kendi zihinlerine göre başka düşünme yöntemleriyle bir şey kuruyor. Orada hep yanılacağız. Gelecekle ilgili kuracağımız tek ilişki inşa etmek üzerine kurulu. Şimdi ne yaptığınıza baktığınızda gelecekte neyle karşılaşacağınızı görüyorsunuz. Şimdi sporla ilgileniyorsan sporcu, şimdi teknolojiyle ilgileniyorsan teknolojiyle alakalı, şimdi hayatı yavaşlatma, temaşa etme, tat almayla ilgili ilgileniyorsan gelecekte de bununla alakalı bir sonuç alacağın kesin. Böyle olduğunda biriktirerek her yanıyla kültürel anlamda, ilişkiler açısından ve ekonomik açısından sermayeli bir gelecek seni bekliyor olacak. Bunu biriktirirsen. Bunu biriktirmezsen başka amaçların içerisinde zikzaklar çiziyor ve o zikzakların içerisinde büyük kayıplarla, yani hem ekonomik hem statüsel hem network açısından kayıplarla devam ettiğimiz bir hayat kuruyoruz. Bu dönemde en çok özellikle kişisel markalaşmada karşıma gelen hikaye grupları böyle oluşuyor. O yüzden önemsediğim başlıklardan birisi.